Bakın bu konuda Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz. Emeği kimin geçmişse Allah razı olsun. Türkşeker diye bir kurum var. Bu Türkşeker bunu ciddi manada birkaç yıldır yapıyor. Eğer bugün şekerin fiyatı çok anormal yükselmiyorsa bu Türk Şeker'in politikasından dolayıdır. Bu ve bunun gibi kurumları devreye geçirip ne yaptı onlar? Köylüye direkt ürün verdi, yem verdi, ham madde verdi ve zam yapmadı ona. Dedi ki malını da ben alıyorum. Köylünün malını da satın aldı. Ve bu fiyatı belirli bir noktada tuttu ve başardılar bunu. Biz bunu canlı yaşadık. Eğer devlet bu kurumları genişletirse, yani bizim köylümüzün, çiftçimizin, üreticimizin malını satamadığımız halde devlet bunu alım garantisi verirse bunların %90'ı çözülmüş olur.
Peki bu anlattıklarınız, söylediklerinizi devreye sokmak, bu sistemi çalıştırmak zor mu?
Bizim malımız. Bakın Türkşeker diye bir kurum var. Bunu yaptı ve başardı. Topyekün işte bu Türkşeker gibi, bunun gibi kurum ve kuruluşları daha aktif hale getirmemiz lazım. Örneğin bu şeker fabrikalarının bir kısmını son dakikada Sayın Cumhurbaşkanımız özelleştirmeden vazgeçti. Allah razı olsun, çok faydasını görüyoruz.